Bir soru daha soruyorlar. Yes'elûneke anil hamri vel meysiri. Sarhoşluk veren maddelerden sana soruyorlar. Bir de el meysir kumardan. Yani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem azı da çoğu da haramdır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Geçenlerde hocam diyor ben bir duble içersem sarhoş olmuyorum diyor. O zaman madem ki aklımı kaybetmiyorum o zaman bunda bir şey yok diyor. Akıl, aklını kullanıyor. Bu dindir. Buna akılla giremezsin. Neyle gireceksin? Delille. Bakın burada açık bir ayet var. Sen nasıl böyle yaklaşıyorsun? Nasıl? La ilahe illallah. Yes'elûneke anil hamri vel meysiri. Sarhoşluk veren şeylerden ve kumardan sana soruyorlar ey Resulüm. Ve zaten el hamr himardan geliyor. Himar başörtüdür. Başı örttüğünden dolayı. E bu içki içen olan bir kişi başı örtmüyor mu? Hatta sarhoş olmasan bile bir damla bile içsen bu haramdır. Ma ekseruhu ve kaliluhu haram diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Çoğu haramsa azı da haram. Sarhoşluk vermese bile. Vel meysir kumar. Aynı şekilde kumar da geçenlerde bir kardeşimiz hocam ne? Öyle hocam diyor, gülüyor. Ne? Diyor ki bir vuruşta diyor ben yüz elli bin T L kazandım diyor. Vallahi onun hayrını göremezsin. Göremezsin. Çünkü o mazlumun hakkıdır. Mazlumların paralarını alıyorsun. O diyor ki ben dün işte kırk bin T L. O diyor ki he kumarcılar. Kumarcı beni buluyor. <laughs> Bazen yanlarına gidiyorum işte ders yapıyoruz. Ne yapalım? Onlar takılmak lazım. Hakkı anlatmak lazım. Eğer biz bunlardan kaçarsak ne olacak? Değil mi? İşte e, bunlardan sakınmak lazım. Bunlar haramdır hepsi. Hepsi haramdır. İşte ya Muhammed sana bunlardan soruyorlar. Kul fihima ismun kebir. Bu içkide, içkide yani ve kumarda her ikisinde günah vardır diyor. Büyük günah vardır. Ve menafi'un linnâs. İçkide aynı zamanda bazı menfaatler var diyor. Ne menfaat? Ekonomik menfaatı. Alimler diyor. Eskiden bu biliyorsunuz içki dört aşamalı ile haram kılındı.
En son innemel hamru vel meysir ricsun min amel şeytan diye Allah onu yasakladı. Ve yasaklanınca Medine sokakları sel gibi böyle içki akmaya başladı. Bazıları dediler ki ya niye döküyoruz, satalım, istifade edelim. Yok dediler ki. Yok. Allah Resulü bunu bu şekilde bize emretti. Madem ki ayet indi, o zaman satması da haram. Yani ondan gelecek gelir haramdır diye bu şekilde döktüler hepsini. Çünkü kazançları bunlardandır. İçki yapıp satıyorlardı. Haram değildi daha o zaman. Ve ismuhuma ekberu min nef'ihima. Bakınız, zararı faydalarından daha büyüktür. Allah diyor. Ve yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Ey Resulüm, tekrar soruyorlar. Karşılıksız olarak neyi infak edecekler? Neyi harcama yapacaklar? Soruyorlar. Kul ya Muhammed dedik ya işte. Hemen eğer sordukları zaman Resulullah biliyorsa cevap veriyor. Bilmiyorsa Rabbi ona bildiriyor. Kul ya Muhammed el af. Paylaşabilen, paylaşılabilen ne varsa, hayır adına ne varsa infak etsinler. İnfak etsinler. La ilahe illallah. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayat. İşte sizi çepeçevre kuşatan, sizi yoktan var eden Allah ayetleri apaçık bir şekilde sizlere açıklıyor. Açıklıyor. Şuna değineyim. Hani infaktan bahsettik ya. Ve dün saymıştık işte kime lil akrabun, yoksa burada mı gelecek? Bir dakika. Yok, onu dün almıştık. Dedik ki kime ilk önce infakta bulunacağız? Önce anneye, babaya, akrabalara. Yani harcama. Zaten zekat, sadaka onlara düşmez. Onlar, yani sen mecbursun onlara bakacaksın. Harcama yaptığın zaman lil valideyn, ondan sonra vel akrabin. Akrabalar, mesela çocukları, adamın çocukları konteynerde kalıyor depremden. Adam gidip başka yerde iki yüz elli bin T L bir derneğe bağışta bulundu. Ya tamam, ver, verme demiyoruz. Ama çocukların daha evladır. Daha evladır. Vermez. Niçin? Kızmış onlara. Ya şimdi kızmanın sırası mı? Sen zaten Allah için vereceksin. Allah için vereceksin sen. Sen ne yapıyorsun? Zaten niyetin ihlaslı değilse Allah onu kesinlikle kabul etmiyor. Değil mi?
İnfak et. İnfak et lil akrabun. Anne baba lil akrabun. Vel yetame vel mesakin ve ibnis sebil. Değil mi? Sırayla Allah Tebareke ve Teala bunları söylüyor. İşte kezalike yubeyyinullahu lekum el ayat. Allah size ayetleri bu şekilde açıklıyor. Niçin? لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ. Düşünmeniz için. Nerede ya Rabbi? Fid dünya vel ahire. لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ fid dünya vel ahire. Hem dünyada hem ahirette düşünmeniz için. Yani şu demektir. Dünya ve ahiret hakkında tefekkür etmenizi davet ediyorum Allah diyor. Emrediyorum. Tefekkür edin ya. Efehasibtum ennema halaknakum abesa. Sandınız ki biz sizi başıboş bir şekilde yarattığımızı ve bize geri döndürülmeyeceğimizi zannettiniz, öyle mi? Yok. Boşuna yaratılmadınız. Kulluk ibadet için. Düşünün. Şu dağların nasıl dikildiğini, şu uçsuz bucaksız kainatın direksiz bir şekilde nasıl inşa edildiğini, aynı su, aynı toprak, aynı yer olmasına rağmen ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı değil mi? Aynı su, aynı toprak, aynı. Aynı şeyler. Su aynı, toprak ayrı ama çeşit çeşit tatlar Allah yerden bitiriyor. İşte bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor Allah. Ondan dolayı düşünün, فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَلْبَابِ. Ey akıl sahipleri, ibret alın, düşünün Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Herkes ona göre ibadetini yapsın. Bunları söyleyen sıradan biri değil. Seni yoktan var eden senin Rabbin bunları söylüyor. Allah sana söylüyor. وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى. Yetim, e, yetimlerden sana soruyorlar. Dün yetimlerden bahsettik. İşte Aleyhisselatü Vesselam'a e, <clears throat> sorulunca dedi ki السَّاعِي عَلَى الْأَرْمَلَةِ عَلَى الْأَرْمَلَ وَالْأَيْتَامِ كَالْمُجَاهِدِ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. Yetimlere ve dul kadınlara, kadına kol kanat geren, onlara yardım eden bir kişi sanki Allah yolunda cihad etmiş kadar sevap almış olur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kul ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem islahun lehum hayr. Haklarını koruyun. Koruyun. Bu daha hayırlıdır sizin için. Dedik ya işte bir adam öldü. Yeğenleri yengesini aldı. Küçük çocuklar malları vardı. Onlar bakamaz diye onları aldı, çalıştırdı. Ondan sonra üzerine yattı, vermedi malları.
Beddua diyorlar çocuklar. Adam öldü. Allah rahmet etmesin diyorlar. Mallarımızı yedi. Git. İki kuruşluk dünya. Ne ki? Bunun cezası var. Ahiret. Keşke etmeseydim ama keşkenin faydası yok. Ya. Mazlumları ağlattın. Yetimleri ağlattın. Ağladıkları kadar on mislini, yüz mislini ağlayacaksın orada. Yapmış olduğun bu cürmün ne kadar büyük olduğunu göreceksin. Dünyada tövbe etmedin, لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Mutlaka cehennemi göreceksin orada. Allah yani dilerse affeder ama burada mazlumun hakkı var. Anne diyorlar ki delillerden çıkarak orada sırf la ilahe illallah dediği için adam kalbinden şirk koşmamış, azabını görecek, cennete girecek diyor. Ama neyden sonra? La ilahe illallah. Kul islahun lehum hayr. Ama mallarını koruyun işte, kol kanat gerin onlara. Ve in tuhalituhum fe ihvanukum. Eğer aranıza alırsanız şunu bilin ki onlar sizin kardeşlerinizdir. Yani mallarınıza riayet edin, onları üzmeyin, üzenleri yani engel olun. Yani onlara bakın demek istiyor. Vallahu ya'lemul mufside minel muslih. Ama unutmayın ki Allah işleri bozan ve işleri düzelteni de bilir. Yani iyiyse iyi, kötüyse kötü, kim ise Allah mutlaka bunu bilir demek istiyor. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَأَعْنَتَكُمْ. Bakınız Allah dileseydi sizi zora sokardı. Yani burada hükümler, başka hükümler, zor hükümler getirebilirdi Allah. Ama bizi düşünerek yufassilul ayat, ayetleri apaçık bir şekilde bize açıklıyor. Zor değil bunlar. İnna Allaha azizun hakim. Allah izzet sahibidir, yücedir, hakimdir. Hikmetle muamele edendir. Hikmetle ne yarattıysa hikmet üzeri yaratır Allah Subhanahu ve Teala. وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ. Ne kadar oldu? Şu ayeti alalım. وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ. Müşrik kadınlarla sakın evlenmeyin. Ne zaman evleniriz ya Rabbi? İman ettikten sonra. İman. وَلَا أَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِنْ مُشْرِكَةٍ. Bakınız. Hmm. Hakkıyla Allah'a tevekkül eden bir kadın Allah'a ortak koşan müşrik bir kadından milyon kere, milyar kere daha hayırlıdır. Ve la emetun mu'minetun hayrun min müşriketin. La ilahe illallah. Yani iman nedir? Bir, diğerleri hepsi sıfır. Değil mi? Sıfır yanına bin sıfır at gene sıfır. Ama iman birdir. La ilahe illallah. وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ, şayet yani bu kafir kadın fiziğiyle, güzelliğiyle, parasıyla, şöhretiyle hoşunuza gitse de gene mümine kadın ondan daha hayırlıdır. وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِك۪ينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا. Müşrik erkek, bakınız, mümin bir kadına asla evlendirmeyin. Avrupa'da bir arkadaşımız vardı. Kızını Yahudi birisine vermiş. Ya dedim ki caiz değil, kafir. Ya diyor olur mu hocam? Birbirlerini sevdiler, aldılar. Ama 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 bu adam böyle gidince böyle değildi. Böyle değildi bu adam. Gerçekten namazında, niyazında ama döndüğü zaman namazı bırakmış. Kızını Yahudi'ye verdi. Caiz değil. Ya oğlum diyor. Sevdiler birbirlerini, aldılar diyor. Kur'an'dan haber yok. Sadece la ilahe illallah Muhammed Resulullah dille. Ne kadar fayda verecek? Ve la abdun mu'minun hayrun min müşrikin. Allah katında mümin bir kul, müşrik bir kuldan daha hayırlıdır Allah diyor. Velev ki hoşunuza gitse, velev a'cebekum, hoşunuza gitse. Ulaike yed'ûne ilen nar. Mümin dururken bakınız, kafiri tercih edenler var ya, hakkıyla Allah'a iman edenler dururken kafirleri, inkarcıları tercih edenler var ya, bunlar ateşe çağırıyor. Ateş. Vallahu yed'u ilel cenneh. Allah da cennete çağırıyor. İlâ dârisselam. Vallahu yed'u ilâ dârisselam. İlâ dârisselam. Veya udhuluha biselam. Zâlike yevmul hulûd.
Allahu Ekber. Ateş mi, cennet mi? Yani aklı var olan düşünür, tefekkür eder. Fe'tebiru, düşünün Allah diyor. Vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfireti biiznih. Mağfire, bağışlamaya çağırıyor. Rızasıyla, biiznihi, emriyle. Ve yubeyyinu ayatihi linnâsi. Bakınız burada evrensel bir mesaj var. Bütün insanlara, Yahudi olsun, Hristiyan olsun, putperest olsun, hepsine ayetlerini açıklıyor. Gelin iman edin. Bunu şansa bırakmayın. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Belki ibret alırlar ve düşünürler Allah diyor. Ya Rab, ne büyüksün ey Allah. Rabbim bütün insanlara hidayet etsin. Rabbim bizleri hakkıyla Kur'an'ın gölgesinde yaşayanlardan kılsın ve bizleri Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Duralım. Yarın yes'elûneke anil mahid diye ayeti alıp bu şekilde yirmi yedinci dersini işleriz. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah.